Merhabalar sevgili Aslan Burcu dostlarım, hoş geldiniz. Nasılsınız sevgili aslanlar? Ben bugün sizin için kahve falı bakacağım. on beş otuz bir Mayıs tarihlerine niyet aldım. Hazırsanız şöyle güzel bir kahve falı bakalım her zamanki gibi. Evet, neyse haliniz o çıksın falınız diyorum arkadaşlar. Şöyle fincanımı açıyorum bakalım sevgili Aslan Burcu dostlarım. Sizler de şöyle bir göz gezdirin her zamanki gibi fincanınızı arkadaşlar. Şimdi evet. Şimdi sorunlar, sıkıntılar, dertler, bir şeyler yaşıyorsunuz bu ara. Bayağı böyle sorunlar, sıkıntılar yaşıyorsunuz. Sanki yaşadığınız bu sürece de böyle sevinen birileri varmış gibi. Hani bu kişi seviniyor sizin yaşadığınız bu sürece. Ama bakın yakında siz çok feraha çıkacaksınız arkadaşlar ve bu sevinen kişi her kim ise o gerçekten çok şaşıracak. Ya tam böyle kötüye gittiğini düşündüğünüz bir durum çok iyiye gitmeye başlayacak. Gözyaşlarınız mı olmuş veya çok üzülmüş olabilirsiniz. Ya ağladınız ya da çok üzüldünüz bir konuda. Birisi var, ben buradayım diyor. Ben diyor senin yanındayım. Sana destek olabilirim diyor. Baya böyle karşınıza geçmiş, elini uzatmış arkadaşlar. Bakın şurada. Ve diyor ki ben buradayım, yanındayım. Yalnız hissetme, yalnız değilsin. Onun yakınlığını e, hissedeceksiniz, fark edeceksiniz. Gerçekten de yalnız olmadığınızı düşüneceksiniz. Ya çok iyi bir dostunuz, ya sevdiğiniz insan, ya aklınızdaki kişi, ya varsa partneriniz. O size böyle elini uzatacak. Hatta uzun zamandır ilk defa o yakınlığı birazcık daha fazla hissedeceksiniz aslanlar olarak. Evet. Şansınız dönüyor. Bayağıdır bir şanssızlıklar var. Üzerinizde bir nazar varmış. Gerçekten böyle bir nazar etkisinden dolayı hiçbir işiniz yolunda gitmiyormuş. Böyle üstünüzde bir negatif enerji varmış. Hatta orta boylarda bir kadının bir nazarı değmiş size. Uzun süredir bunu yaşamışsınız ama bu durum geçiyor, merak etmeyin. Ee, şöyle bir ağırlığın üzerinizden gittiğini hissedeceksiniz. Çok kıskanılıyorsunuz. Arkadaşlar başarılarınızı, böyle hedeflerinizi, yapmak istediklerinizi anlattıkça bile kıskanılıyorsunuz. O kıskançlıkları görürsünüz. Hissedersiniz çevrenizdeki bazı insanlarda, herkes de demiyorum. Bu arada bazılarınızla ilgili şöyle bir şey gördüm. Artık kendimi daha dikkat etmeliyim, özen göstermeliyim filan diyen Aslan Burcu dostlarım var. İşte belki bir spor yapmak, belki daha sağlıklı beslenmek, belki kendinize böyle bir yenilik, işte bir değişim yapmak e, olabilir. Böyle bir şeyler yapmak isteyeceksiniz. Kendinize daha özenmek isteyeceksiniz ki bayağıdır ihmal ettiğinizi düşünüyorsunuz.
Aynı zamanda evinizde, hanenizde değişiklikler, küçük böyle değişiklikler yaparak kendinizi mutlu etmek isteyeceksiniz. Yani birçok şeyi aslında kendiniz için yapmak da isteyeceksiniz. Çünkü arkadaşlar artık biraz da e, kendinize odaklanmak istiyorsunuz. Arkadaşlar nankör bir insan var burada. Yani nankör, nankörlük yapan size bir insan. Yakında böyle bir şey yaşadınız mı? Çok güvendiniz, inandınız ama inanılmaz derecede bir nankörlük gördünüz ve şoktasınız. Belki de o kadar şaşırıyorsunuz ki şu anda bu nankörlükle ilgili. Bu kişiye söyleyecek çok sözünüz var ama söylemeye bile değmez. Sanki böyle sizi bırakmış gitmiş. O nankörlüğü yapıp hem de hiç istemediğiniz birinin yanına, ona dost olmuş, onun yanında olmuş gibi iyice kızıyorsunuz ona. İyice küsüyorsunuz, kırılıyorsunuz ona. Gün gelecek ama gelecek bu kişi size ama siz onun yüzüne bakmayacaksınız. Bakın arkadaşlar, size nankörlük yapan her kimse, bu kişi pişman, pişman olacak ama siz asla istemiyorsunuz görüyorum. Ee, bu arada işle alakalı iki tane seçeneğiniz olabilir. Ee, bir de arkadaşlar iş konularında birilerinden çok etkilenmemeye çalışın. Yani size şu an bulunduğunuz koşulları, gidişatı kötülemeye çalışan birileri var. İşte şöyle kötü böyle kötü diyen insanlar var şu an iş ortamında. Ama bakın e, sanki size kötülüyorlar ama kendileri de sıkı sıkıya tutunuyorlar bazı şeylere. Gözlerinizi açık tutun. O kötü bu kötü diyen insanlara bakın, kendileri gayet memnun görünüyorlar. Size sanki böyle bir şeyleri empoze etmeye çalışıyorlar. İşle alakalı dikkat edin. Kendi bildiğinizden şaşmayın. Kendi gözlemlediğinize inanın, güvenin arkadaşlar. Kendi e, hissettikleriniz, gördükleriniz hepsi asıl olandır. İşle ilgili tercihler yaparken özellikle kendi iç sesinizi dinleyin. Bir anlık galeyana gelmeyin. Özellikle size işte şöyle yap çok iyi olur filan diyen insanlara çok kanmayın. Ha, böyle yapıyorsunuz demiyorum ama olur ya, insan boş bulunur. Böyle bir etkide kalabilir. Buna dikkat edin. Kısa kısa yollarınız var. Kısa yollar böyle seyahatten ziyade hani kendi böyle özel işlerinizle ilgili koşuşturmalarınız ve gideceğiniz yerleri de işaret eder. E, bu, bunlarla ilgili de gayet yolunda gidecek durumlar var. Şimdi şöyle tabağımıza da bakalım sevgili aslanlar. Yüreğinizde birisi mi var? Kalbinizde birisi mi var? Çok gizli saklı böyle çok da böyle söylemek mi istemiyorsunuz? Bahsetmek mi istemiyorsunuz? Biri göründü direkt ama onu çok gizlediniz, sakladınız siz. Hiç kimse bilmesin istediniz ona karşı olan duygularınızı, düşüncelerinizi.
Bu kişi de size aynı şekilde bakıyor, aynı şekilde yaklaşıyor. Ama bir o kadar da korkuları ve çekinceleri var. Arkadaşlar, aklınızda biri var. Aklınızdaki kişinin sizden böyle sakladığı, gizlediği, düşündüğünüz her şeyi öğreneceksiniz. Ona çok yakın hissedeceksiniz. O da size yakın hissedecek. Yani öyle bir şey olmuş ki aslında farkında değilsiniz. O sizi çok görmek istiyor. O sizinle çok fazla konuşmak istiyor. Yüz yüze gelmek istiyor. Aslında o sizden çok istiyor yakın olmayı. Ama belli etmeyen biri. Çok sessiz, çok kapalı, ketum. Yani hiç hiçbir şey belli etmez. Duygularını belli etmez. Düşüncelerini söylemez. Böyle birisi. Ee, yine de bir şeyler sizin ya da onun çabasıyla olacak gibi. Çok seviyorsanız çok seviliyorsunuz. Bunu söylemek istiyorum. Uzak da olsa, yakın da olsa, görüşüyor da olsanız, görüşmüyor da olsanız, birini seviyorsanız aynı şekilde sevildiğinizi burada gösteriyor arkadaşlar. Şimdi bir iki tane birden fazla sevinçli haberiniz var. Öyle söyleyeyim size. Bir tanesi aile içerisinde bir konuyla ilgili, sizin sevdiklerinizden birisiyle ilgili çok büyük bir sevinç ki kocaman bir balık duruyor ardında. Kısmetini haber veriyor bir kişi size, kan bağınız olan bir kişi. Çok sevinçlisiniz. Birisi de sizin için arkadaşlar güzel bir haber. Eğer uzun süredir beklediğiniz bir işle ilgili bir şey varsa bu güzel sonuçlanacak sevgili dostlarım. Teşekkür ediyorum beni izlediğiniz için. Kanalıma abone olursanız, videolarımı beğenirseniz çok sevinirim. Görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.